Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Oya Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda düz hırkaların battaniyelerin üzerine yerleştirebileceğiniz çiçek motifi yapımını göstereceğim. Ben yüzde altmış koton olan bu ipi kullandım. Tığım beş, üç milimlik bir tığ. Önce sihirli halka yapımıyla başlıyoruz. Sihirli halkayı da şu şekilde parmağımı, işaret parmağımda bir kere döndürerek çekiyorum. Yuvarlak oluşturuyorum. Şöyle yuvarlağımın üzerine tığımla bir tane zincir çekiyorum. Onu oturtturuyorum. Sonra iki tane şöyle zincir çekip ondan sonraki göze batıyorum. İkili trabzan yapıyoruz. Şöyle. Tekrar bir zincir, ikili trabzan. bir, iki, üç tane oldu. Tekrar bir zincir, ikili trabzan. Burayı on iki tane ikili trabzan ve aralarında bir zincirle halkayı dolduruyoruz. on tane doldurdum. Böyle sıkça doldurdukça ipliğimizi şöyle çekiyoruz, halkayı küçültüyoruz. on tane oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. on, on bir, bir tane daha zincir çekiyorum. on iki. on iki tane ikili trabzandan doldurduk. Şimdi burayı böyle çekiyoruz iyice. Göbeğimiz kapanıyor. Bir taraftan da ipliğimi alıyorum şöyle elime. Şurada bir zincir daha çektik. Şimdi o arkadan tutturduğum iplikle beraber bunu buraya tuttum. Şöyle tutturuyorum. Şöyle yuvarlağımız oldu. Çok kolay yapımı motiflerin. Siz de aile bütçenize böyle motifler yaparak, satarak aile bütçenize katkıda da bulunabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımı bir sefer dolduruyorum. Şu ilk göze batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş defa çektiriyorum ipliği. Tekrar doluyorum. Ondan sonraki göze batıyoruz. iki, üç, dört, beş. beş tane bu buraya doldurduk. beş tane de buraya doldurduk. Şimdi elimi şöyle biraz aldırıp bunu hepsini birden çıkartıyorum. Sonra tekrar o aradan geçirip şöyle topluyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir yapıp o yaptığımız dibe batıyoruz. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Ondan sonraki göze şuradan da aradan ipliğimi yürütüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ondan sonraki doluyorum. Ondan sonraki göze bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle elimden aldırıyorum. Tığımızı çıkartıyoruz ucundan. Şuradan çıkartıp çektiriyorum. bir, bir, iki, üç tane zincir çektik. Yine dibine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Ondan sonraki göze tığımı batırıyorum. Şunu artık buradan kesebiliriz. Şu göze batıyoruz ondan sonrakine. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar hepsini birden arasından çıkartıyoruz. Şuradan aldırıyorum. Şöyle yapıyoruz. Üzerine bir, iki, üç zincir. Aynı o üç zinciri şu son yaptığımızın dibine batıyoruz.
Şöyle çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Şimdi ondan sonraki araya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonrakine bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hepsini çıkartıyorum. Elinizden kaçırmamaya dikkat edin. Şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şimdi ilk yaptığım şuraya onu tutturuyorum. Böyle bombeli yapraklar oluyor çiçeğin. bir, iki, üç, dört zincir. Sonrakine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sonrakine batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hepsini bir topluyoruz. Arasından çıkartıyorum. Şöyle hepsini bir aldırıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şimdi şuraya bunu tutturuyoruz. Şimdi son yaprağını yapıyoruz çiçeğimizin. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hepsini alıyoruz.
bir, iki, üç zincir yaptım. Şimdi aynı dibine battım. Burada bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şu arka dipten şu çektiğimiz zinciri şöyle aradan geçirip şöyle buraya tutturuyoruz. Bir tane de zincir çekip sabitliyorum orayı. Şimdi ipliğimizi burada kesiyoruz. Şöyle çiçeğimiz oldu. Şimdi bu ipliğimizi daha küçük ince bir tığla aralardan çektirerek, biraz takılabiliyor katlı olduğu için. Şöyle çiçeğimizin yüzü bu şekilde. Şimdi ortasının sarısını yapıyoruz. Onun için de sarı rengi alıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum bir kere. Şu dibine batıyoruz. Şurayı biraz uzun bırakalım. Orayı unuttum. Şimdi şuradan ipliğimizden biraz uzun ayırıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımı doladım. İlk yaptığım zincirin dibine batıyorum. Aynı çektiriyorum. bir. Aynı yere batıyoruz tekrar. iki. Aynı yere batıyoruz. Biraz geniş yapalım o deliği. Çok sık yapmıştım. bir, bir, iki, üç, dört zincir yaptık. Şimdi şuraya şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı sefer batıyoruz. Hepsini bir aynı çiçeklerde yaptığımız gibi topluyoruz. Şimdi bir tane zincir yapıp burayı kopartıyorum. Şimdi bunu buraya tutturuyoruz. Şu arasından, şu yaptığımız zincirlerin arasından şu bıraktığımız ipliği çıkartıyorum. Bir de onun karşısına gelecek aradan da öbür yaptığımızı çıkartıyorum. Bıraktığımızı çıkartıyorum. Şöyle ortasına. Burada bunu bağlıyoruz şöyle. Şu şekilde ortası. Şimdi bu bağladıklarımızda diğer tığla şöyle yok edebilirsiniz. Aralardan geçirerek tığımızı, sonra da bunları kesiyoruz. Şöyle ortası sarı, kenarları pembe çiçek motifini yaptım sizlerle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolarımı izlemek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.